Merhaba arkadaşlar, ben Gizem Bacaksız. Bugün Northoff'un uygulamada Nöropsikanaliz, Beyin ve Benlik Nesneler kitabının ikinci bölümünü inceleyeceğiz. İkinci bölüm bilinmezlik ve beyin kavramını içeriyor. Bu bölümde zihnin ve beynin epistemolojik ve ontolojik doğasını Kant'ın felsefesi çerçevesinde ele alacağız. Kant'a göre zihnin ve bilincin numenal, yani kendiliğinden var olan, doğrudan bilinemeyen doğasını anlamamız mümkün değildir. Çünkü her türlü bilgi zihnin dünyayı algılaması yoluyla şekillenir. Yani zihnin ne olduğu hakkında doğrudan bir bilgi edinmek, onun içsel işleyişine dair kesin bir görüş oluşturmak imkansızdır. Bu durum zihnin yalnızca fenomenal, yani gözlemlerle ve algılarla ulaşılabilen tarafının bilinmesiyle sınırlıdır. Kant'ın bu yaklaşımı zihnin ve beynin bağlantısına dair bazı soruları gündeme getirmektedir. Beynin fiziksel yapısıyla zihnin işlev, işlevleri arasında nasıl bir ilişki olduğu Kant'ın felsefesinde net bir şekilde açıklanmaz. Çünkü zihnin işlevi ve yapısı arasındaki bağlantı bize sadece zihnin algılarından ulaşılabilir. Bununla birlikte metafiziksel bir açıklama yapmak, yani beynin zihinsel işlevlere nasıl hizmet ettiği konusunda kesin bir ontolojik sonuç çıkarmak mümkün değildir. Bu felsefi bakış açısı Freud'un psikolojik yapısına da benzer şekilde uygulanabilir. Freud, zihnin bilinçli içeriklerini algılayabilsek de bunların ardındaki bilinç dışı yapıları doğrudan gözlemlememizin imkansız olduğu fikrini savunur. Hem Kant hem de Freud, zihinsel süreçlerin bilinçli içeriklerinin bizi zihin, zihnin gerçek doğasından uzaklaştıran bir kızılötesi görüntü gibi olduğu fikrini öne sürmektedir. Yani her iki düşünür de zihnin içsel yapısının doğrudan bilinemediğini ve bu yapının ancak fenomenal içeriklere, yani görünen düşünceler ve hislere bağlı olarak algılanabileceği fikrini savunmaktadır. Kant, zihnin bilgiye dair sınırlarını epistemolojik bir perspektiften tanımlamaktadır. Beyin hem dış dünyadan hem de içsel süreçlerden gelen iki farklı türde girdi alır. Ancak bu iki tür girdi birbirinden ayırt edilemez. Çünkü bizim algılamamız ve bilinçli süreçlerimiz her zaman birleştirilmiş bir kompozit haldedir. Bu nedenle zihnin gerçek yapısını, e, yani nominal ve bunun beynin işlevselliğiyle ilişkisini doğrudan bilmemiz mümkün değildir. Freud ise Kant'tan farklı olarak bilinç dışını dolaylı yollarla anlamanın mümkün olduğu fikrini öne sürer. Freud'a göre bilinç dışı yapılar doğrudan gözlemlenemese de rüyalar, dil sürçmeleri ve diğer bilinç dışı dışavurumlar aracılığıyla bu yapılar hakkında dolaylı bir bilgi edinilebilir. Sonuç olarak her iki düşünür de zihnin gerçek yapısının doğrudan bilinmemesi gerektiği fikrini vurgularken Kant Bu sınırlamaları tamamen bilginin sınırları olarak görür. Freud bu bilinç dışı yapıları dolaylı yollardan anlamamıza olanak tanır. Bu durum her iki filozofun da zihnin bilinçli ve bilinç dışı taraflarını farklı şekillerde ama benzer epistemolojik sınırlarla ele aldıklarını gösterir. Kant'a yönelik felsefi yaklaşımlar da farklılık göstermektedir. Örneğin Ameriks, Kant'ın zihin-beden sorununa immateryalizm yani maddi olmayan bir zihin perspektifinden yaklaşırken, Schlicht bu durumu epistemik ikili yaklaşımıyla ele alır. Bu görüş zihnin doğasını ve işleyişini bilmemizin algılama ve içsel gözlemler gibi sınırlı epistemik yeteneklerle mümkün olduğu fikrini savunmaktadır. Diğer bir yaklaşım ise, ise fonksiyonalizm olup zihin ve beyin arasındaki ilişkiyi işlevsel açıdan ele alır ve bu işlevlerin ontolojik altyapıya bağlı olmadığı fikrini belirtir. Zihnin işlevi hangi fiziksel yapıya sahip olursa olsun zihinsel süreçler işlevsel olarak gerçekleşir. Sonuç olarak Kant'ın felsefesine dayalı olarak zihnin bilinemeyen doğasını, zihinsel işlevlerin beyinle olan ilişkisinin ontolojik olarak belirsizliğini ve epistemolojik sınırlarımızı tartışmış oluyoruz. Freud'un psişik cihaz kavramıyla Kant'ın zihnin numenal doğası birbiriyle ilişkilidir ve psikanalizin zihnin ve psikolojik yapının bilinemeyen yönlerine dair bir yaklaşım sunmaktadır. Kant'a benzer şekilde Freud da psikanalizin zihnin ya da e, psikolojik yapının özellikle de bilinç dışının doğrudan erişilemez ve bilinemeyen olduğu fikrini savunmaktadır. E, Freud'un bu görüşü Kant'ın zihnin numenal yani doğrudan bilinemeyen doğasına benzemektedir. Freud'a göre bilinçli olarak algıladığımız her şey sadece fenomenal yani görünür ve algılanabilir içeriklerdir. Bu içerikler içsel duyular, introspeksiyon aracılığıyla gözlemlenir ancak bu içerikler aslında bilinç dışının daha derin yapısını gizler. Yani Freud'a göre zihinsel içerikler, düşünceler, duygular, hatıralar gibi şeyler bilinçli olarak algılansa da bu içeriklerin ardındaki psişik cihaz ya da bilinç dışının yapısı ve organizasyonu doğrudan bilinemez. Freud, Kant'ın içsel ve dışsal duyularını zihinsel süreçlerin algılanmasında birer araç olarak kullanmaktadır. Dışsal duyular dış dünyayı algılarken içsel duyular bizim içsel dünyamızı yani kendimizi algılamamıza olanak tanır. Ancak Freud içsel duyuların yani introspeksiyonun doğrudan bilinç dışı yapıyı ortaya koyamayacağını, çünkü algıladığımız her şeyin aslında bilinçli içerikleri olduğu fikrini belirtir. Bu nedenle bilinç dışının içsel yapısı daima gizli kalır. Freud bu noktada bilinçli içerikler ile bilinç dışındaki yapılar arasındaki farkı vurgular.
Freud'un bu görüşü Kant'ın epistemolojik yaklaşımına bir paralellik taşır. Kant içsel duyuların, yani iç gözlemin yalnızca bilincin fenomenal halini algılayabileceğini söylerken, Freud da aynı şekilde içsel gözlemle bilinç dışının doğasına doğrudan ulaşmanın imkansız olduğu fikrini savunur. Ancak burada Freud Kant'ın içsel duyulara dair anlayışını biraz farklı yorumlar. Freud, Kant'ın dışsal duyuların erişebildiği dünyanın yanında içsel duyuların da bilinç dışı yapıları algılayabileceğini ima eder. Ancak bu durum Kant'ın görüşleriyle çelişir. Öte yandan Freud, Kant'tan farklı olarak bilinç dışına dair dolaylı bilgi edinmenin mümkün olduğu fikrini savunur. Freud'a göre bilinç dışı yapılar doğrudan algılanamaz olsa da rüyalar, dil sürçmeleri, espri yapma ve nevrotik davranışlar gibi bilinç dışının dışa vurumları aracılığıyla bu yapılar hakkında dolaylı bilgi edinmek mümkündür. Bu durum Freud'un bilinç dışının bilinemeyen yapısına dair dolaylı ama yine de bir tür bilgi edinilebileceği fikrini ortaya koyduğu noktadır. Sonuç olarak Kant ve Freud arasındaki paralellik her iki filozofun da zihnin ya da psikolojik yapının içsel duyular ve dışsal duyular aracılığıyla bilinemeyen yönlerini savunmalarına dayanır. Kant zihnin numenal doğasının doğrudan bilinemeyeceğini belirtirken Freud da aynı şekilde bilinç dışının yapısının doğrudan bilinemez olduğunu vurgular. Ancak Freud bilinç dışının etkilerinin fenomenal düzeyde gözlemlenebileceği ve bu gözlemler aracılığıyla bilinç dışı hakkında dolaylı bilgi edinilebileceği fikrini Kant'ın mutlak bilinememe görüşünden farklı olarak benimser. Freud, Kant ve Solms arasındaki düşünsel paralellikleri ve beyin mental aygıt ilişkisini ele alalım. Kant, Freud ve beyin mental aygıt ilişkisi. Freud'un Kant'ın felsefesinden etkilenerek geliştirdiği düşünceler, özellikle numenal zihinle ilgili fikirleri, beyin mental aygıt ilişkisi üzerine önemli çıkarımlar yapar. Kant'a göre zihnin numenal kısmı, yani zihnin gerçek doğası ve bu doğaya dair bilgi edinme çabaları her zaman erişilemez ve bilinemez. Freud da benzer bir şekilde zihnin işleyişinin doğrudan anlaşılmasının imkansız olduğu ve bilincin bilinç dışının sınırlı bilgi algı sunduğuna işaret eder demiştik biraz önce. Bu konu özellikle nöropsikanaliz alanı için büyük, büyük önem taşır. Beyin ve zihin arasındaki ilişki netleşmeden bu iki alanı birleştiren nöropsikanaliz disiplinin gerçekleşmesi zor olacaktır. Eğer zihnin ve beynin beyin arasındaki pardon, eğer zihin ve beyin arasındaki katı bir paralellik veya ikililik, dualizm kabul edilirse nöropsikanaliz bu iki alanı birleştirme çabasında başarısız olabilir.
Solmes'un günümüzdeki yansıması ve beyin mental aygıt ikilemi. Mark Solms, Freud'un içsel ve dışsal algılar arasındaki paralelliği günümüz nörobilim bağlamında gelişmiş, geliştirmiştir. Solmes'e göre dışsal aygıtlı algılar, gözlemler ve çevremizdeki dünya nesnel iken, içsel algılar, yani duygular ve zihinsel durumlar öznel olan fenomenlerdir. Freud ve Solms zihin ve bedenin birbirini yansıttığı bir paralellik önermektedir. Solms içsel ve dışsal e, algıların birbiriyle uyumlu olmasını ancak birbirini indirgeme, birbirine indirgenememelerini vurgulamıştır. Bu bağlamda nöropsikanalizin temel amacı beyinle ilgili nörolojik durumları, yani dışsal algı ve zihinle ilgili mental durumları, yani içsel algı birbirine bağlamak ve bu iki durumu birbirine indirgememek e, konularını işlemiştir. Nörolojik ve mental durumlar tek bir ortak mental aygıt tarafından şekillendirilmiş ancak farklı yönleriyle ele alınmalıdır. Ee, bu iki durum birbirini tamamlayan fakat farklı fenomenlerdir. Ee, burada Kant'ın e, mental aygıtı Kant'ın yeniden yorumlamasını inceleyelim. Solms mental aygıt kavramını Freud'un ve Kant'ın zihnin yapılandırıcı ögeleriyle paralel şekilde ele alır. Solmes'un tasarım seviyesi yaklaşımı Kant'ın numenal zihin anlayışına benzer bir yapısal düzeyde zihin ve beyin arasındaki ilişkiyi açıklamaya çalışır. Solmes'e göre içsel algılar ile dışsal algılar bir mental aygıt tarafından şekillenir ve bu aygıt zihin ile beyin arasındaki bağlantıyı sağlar. Solms aynı zamanda ikili yönlü monizm adlı bir görüşü benimser ve zihin ve beyin arasındaki ilişki arasında bir tür çok yönlü bir entegrasyon olduğu fikrini öne sürer. Zihin ve beyin mental aygıt olarak adlandırılan daha temel bir varlık tarafından şekillendirilir. Beyin mental aygıt ikilemini inceleyelim. Solmes'un yaklaşımı Kant'ın ontolojik belirsizliğine rağmen mental aygıt ve beyin arasında bir tür ortak bağ kurmaya çalışmıştır. Ancak burada bir ikilem ortaya çıkmaktadır. Eğer zihin ve beyin birbirine eşdeğer kabul edilirse, beynin gerçek doğasını daha derinlemesine anlamak mümkün olacaktır. Fakat beyin ve mental aygıt arasında ne tür bir ilişki olduğu hala belirsiz bir sorundur. Beyin mental aygıt ikilemi bu iki alanın birbiriyle nasıl ilişkilendirileceği sorusunu gündeme getirmektedir. Beyin ve mental aygıt arasındaki farklar ne olacak sorusunun cevabı ise nöropsikanaliz ve psikolojik teorilerin daha ileriye gitmesi için kritik bir öneme sahiptir.
Ee, Solms, Kant'ın felsefi yaklaşımını aşarak zihin ve beyin arasında daha somut bir bağ kurmaya çalışmıştır. Ancak bu beyin mental aygıt ikilemi, mental aygıt ve beyin arasındaki ilişkiyi tam olarak kavrayabilmek için hala açıklığa kavuşturulması gereken bir temel mesele. Bu ikilem nöropsikanaliz alanında yapılacak çalışmalara yön verecek kritik bir felsefi ve nörobilimsel soru olarak karşımıza çıkmaktadır. Nöropsikanaliz teorisinin zihin ve beyin arasındaki bağlantıyı anlamaya yönelik yapılan düşünsel tartışmaları derinlemesi, derinleşmesinden bahsederken Solmes'un modern, modern yaklaşımları Freud'un klasik teorilerine yeni bir nörobilimsel perspektif getirmektedir. Ancak zihin ve beyin arasındaki ilişkinin ontolojik olarak nasıl tanımlanacağı hala çözülmesi gereken bir sorundur. Ee, beyin kavramını Kant, Freud ve Solms üzerinden inceleyecek olursak, Kant, Freud ve Solmes'un içsel ve dışsal duyular arasındaki farkları göz önünde bulundurarak beynin kavramsal çözümlemesi yapılmaktadır. Northoff, gözlemlenen beyin ve deneyimlenen beyin kavramlarını ayırarak bu iki kavramın empirik bir bakış açısıyla beyinle ilgili nasıl farklı özellikler sunduğunu ele almaktadır. E, gözlemlenen beyin dışsal duyularla gözlemlenen beyin, yani nörolojik durumların, sinir hücrelerinin ve fiziksel özelliklerin gözlemlenmesi olarak tanımlanıyor bu kitapta. Bu durum nörobilimde beyin üzerine yapılan gözlemlerle ilişkili. Deneyimlenen beyin ise içsel duyularla deneyimlenen beyin, yani kişisel, özne deneyimlerin yansıması. Beyni doğrudan gözlemlemek mümkün olmasa da zihinsel durumların beynin içsel bir temsili olarak düşünülebilir. Ancak burada beyinle ilgili doğrudan bir gözlem yapmak imkansız. Onun yerine zihinsel süreçlere dayalı deneyimler söz konusu. Ee, epistemolojik benzerliğine bakacak olursak her iki kavram Kant'ın fenomenal görüşüne, e, fenomenal şeylerle ilgili yaklaşımına benzer olarak fenomenal varlıklar olarak kabul edilir. Kant'a göre her iki kavramda şeyler özne olarak değil, yalnızca görünüş olarak anlaşılmalıdır. Freud ve Solms ise içsel ve dışsal duyuların beynin zihinle olan ilişkisini farklı açılardan ele alırlar. Epistemolojik ve ampirik farklara bakacak olursa, olursak, epistemolojik benzerlik her iki kavramda fenomenal özelliklere işaret eder. Bu durum her iki kavramın da deneyimlenen beyinle ve gözlemlenen beyinle fenomenal bir temele dayandığını gösterir. Ampirik ayrım içinde gözlemlenen beyin, beyinle ilgili nörolojik özellikleri ifade ederken, deneyimlenen beyin zihinsel içeriklere, yani beynin ötesinde mental durumlara işaret eder. Bu durum her iki kavramın içerik olarak farklılaşmasını sağlar.
Ontolojik sorun. Northoff deneyimlenen beyin kavramının ontolojik bir soruna yol açtığını ve bunun zihnin beyinle olan ilişkisinin, yani zihin beyin sorununu doğrudan bir yansıması olduğunu ifade etmektedir. Bu sorunun iki farklı çözümü olabilir. Birincisi materyalist monist yaklaşım, yani zihinsel durumların gözlemlenen beynin fiziksel özelliklerine indirgenebileceği fikri. İkincisi ise dualist yaklaşım, yani zihinsel durumların fiziksel özellikler, özelliklerden farklı ontolojik özelliklere dayandığını varsayarsak, aman varsayarak zihni ve beyni ayrı varlıklar olarak kabul etmek. Northoff felsefi bir yaklaşımı olan, e, felsefi bir tartışma olan zihin-beyin ilişkisinin derinlemesine ele alınmasının e, bu kitabın yazılış amacına uymadığını belirterek bu konuda felsefe, felsefecilere bırakılması gerektiğini ifade etmiştir. Beyin kavramının fonksiyonel tanımı. Northoff üçüncü bir kavram olarak fonksiyonel beyin e, tanımlanacak bir kavramdan, fonksiyonel beyin olarak tanımlanacak bir kavramdan bahsetmektedir. Bu tanım beynin işlevsel yapısını ve bu yapının zihinsel durumlarla nasıl ilişkilendirilebileceğini tartışmaktadır. E, beyin e, fonksiyon olarak beyin kavramı beynin daha derin bir şekilde anlaşılması için yeni bir bakış açısı sunmaktadır. Özetleyecek olursak Kant'ın, Freud'un ve Solmes'un beyin ve zihin kavramlarını nasıl ele aldıklarını ve bu kavramlar arasındaki epistemolojik benzerlikleri ve empirik farkları tartışmış olduk biraz önce. Ayrıca beyinle ilgili üç farklı kavramın gözlemlenen, deneyimlenen ve fonksiyonel e, beyin varlığını, bu kavramların zihinsel durumlarla nasıl ilişkilendirileceğini ve zihin-beyin sorununa nasıl bir çözüm önerileceğini ele almış olduk. E, son olarak fonksiyonel beyni de açıklayalım. Kant ve Schopenhauer'ın etkisinde kalınarak e, Kant'ın transandantal nesne kavramı bu bağlamda önemli bir benzerlik sunar. Kant, içsel ve dışsal duyuların ortak bir temele dayandığını ve bu temelin bir transandantal nesne olduğunu savunur. Bu kavram hem içsel hem dışsal algıları açıklamak için geçerli bir temeldir. Northoff, Kant'ın beyinle ilgili ifadesine atıfta bulunarak fonksiyonel beyin kavramının Kant'ın transandantal nesnesi gibi işlev gördüğü fikrini öne sürer. Bu kavram hem içsel hem dışsal duyuların dayandığı bir temel sağlayabilir. Schopenhauer'ın katkısı burada e, Schopenhauer Kant'ın zihin ve algının beyinde nasıl temellendiğini araştırarak beynin bilinç nesnesi ve bilinç öznesi olarak iki farklı yönünü ayırmış olur. Beynin nesne olarak algılanması gözlemlenen beyin ve deneyimlenen beyin kavramlarıyla örtüşürken, özne olarak ele alınması fonksiyonel beyin kavramının tanımlaması, tanımlanması için faydalı olabilir.
Bu iki kavram arasındaki farklılık beynin fonksiyonel işleyişini ne sadece beynin fiziksel yapısı ne de zihinsel durumlarla doğrudan ilişkili olduğunu göstermektedir. Fonksiyonel beyni biraz ampirik bağlamda tartışacak olursak, Freud psişeyi, yani zihinsel yaşamı, hem beynin bir organı hem de bilinçli eylemlerle ilişkilendirmektedir. Ancak beynin bilinçli eylemler arasındaki doğrudan bağlantısının bilinmediğini belirtir. Northoff, Freud'un bu bakış açısını benimseyerek fonksiyonel beyin kavramının hem gözlem, gözlemlenen beyin hem de deneyimlenen beyin arasında bir yerde durması gerektiğini savunur. Beyin ve bilinç arasındaki boşluk. Bu bağlamda e, fonksiyonel olarak beyin kavramı hem sinirsel hem de zihinsel durumlar arasında bir aracıyı temsil eder. Ne yalnızca zihinsel durumlar ne de yalnızca nörolojik durumlar bu kavramın içeriğine girer. Northoff bu durumu açıklarken Freud'un beyin ve bilinç arasındaki ilişkiyi tasvir etme biçiminden faydalanır ve bu iki durum arasındaki etkileşimin daha derinlemesine incelenmesi gerektiği fikrini vurgular. Fonksiyonel beyinle epistemolojik bağlamda tartışacak olursak, epistemolojik açıdan fonksiyonel beyin kavramı, gözlemlerimiz ve deneyimlerimizden bağımsız bir yapıyı işaret eder. Beyin gözlemlenen ya da deneyimlenen haline doğrudan eriş, e, beynin gözlemlenen ya da deneyimlenen haline doğrudan erişimimiz olmadığı için bu kavramın epistemolojik olarak soyut bir çerçevede değerlendirilebileceği öne sürülür. Bu kavram doğrudan erişim sağlayamayacağımız bir işlevsel yapıyı, beynin zihinsel durumlara dönüşümünü sağlayan bir yapı olarak tanımlar. Fonksiyonel beyin ve nöropsikanaliz. Northoff beynin fonksiyonel, e, fonksiyonel olarak beyin kavramının nöropsikanalizin temel kavramlarıyla, özellikle benlik ve nesne kavramlarıyla nasıl ilişkili olduğunu araştırmak gerektiğini ifade eder. Beyin bu tür temel yapıları nasıl işlediğini gösteren bir model sunar. Beynin dinlenme ile uyaran, uyaran etkileşimi, zihinsel ve nörolojik durumların dönüşümünü sağlayan anahtar bir özellik olarak tanımlanır. Beynin bu işlevsel yapısının psikanalizin temel ilkelerinin özelliklerine savunma mekanizm özellikle de savunma mekanizmaları ve ego yapılarının daha iyi anlaşılmasına yardımcı olacağını ileri sürer. Rest stimulus etkileşimi, dinlenme ve uyaran etkileşimi diye çevirdim bunu. Beynin organizasyonu ve yapısını anlamada önemli bir rol oynar. Northoff bu etkileşimlerin beynin işlevsel yapısını tanımlamak için uygun araçlar sunduğunu ve beyin fonksiyonel olarak e, fonksiyonel beynin beyin kavramının hem nörolojik hem de zihinsel durumların arasındaki boşluğu dolduran bir yapıyı ifade ettiğini öne sürer. E, Fonksiyonel beyin ve nöropsikanaliz bağlamında e, beyin beynin işlevsel yapısının zihinsel durumlardaki dönüşümleri nasıl etkileyeceği ve bu dönüşümlerin benlik ve nesne gibi psikanalitik kavramlarla nasıl ilişkilendirildiğini anlamak için bir çerçeve sunar. Northoff bu ilişkileri daha detaylı incelemek amacıyla kitabın ilerleyen bölümlerinde bahsediyor bu konudan. Beynin işleyişinin bilinmezliği ve epistemik sınırlar. Beyin işleyişinin epistemik sınırlarını tartışan bir felsefi inceleme sunarak değerlendireceğiz bu konuyu. Northoff, Kant ve Freud'un düşüncelerini genişleterek beynin işleyişinin bilinemeyeceğini savunmaktadır demiştik. Ona göre beynin işleyişi doğrudan öznel deneyimle erişilemez. Çünkü beyin diğer vücut parçalarımız gibi yaşanmış beden deneyimiyle deneyimlenemez. Beyin bizlere yalnızca dışarıdan gözlemlerle, yani beyin taramaları gibi erişilebilir. Beynin işleyişine erişememek, otoepistemik sınırlılık. Ee, Northoff, beynin işleyişine yönelik bu erişilemezliği otoepistemik sınırlılık olarak adlandırmaktadır. Ona göre beyin herhangi bir organ gibi hissedilen bir acı ya da rahatsızlıkla kendini göstermez. Örneğin baş ağrısı ya da mide ağrısı gibi bedensel duyumlar yaşarken beynin ağrıdığını söylemek veya hissetmek mümkün değildir. Beyin içsel duyusal algıya sahip olmayan bir organ olarak kendi durumlarını fark edemez. Bu durum beyindeki süreçlerin bilinemediği ve deneyimlenemediği anlamına gelir. Bu sınırlılık Schopenhauer, Wittgenstein ve Husserl gibi e, filozofların çağdaş nörofelsefeciler e, tarafından da vurgulanmış bir noktadır. Beynin gözlemlenmesi ve bilinmesi. Beynin işleyişi hakkında bilgi edinmemiz doğrudan öznel bir deneyimle değil, beyin faaliyetlerinin dışsal gözlemleriyle mümkündür. Bu gözlemler bilimsel araçlarla yapılan taramalarla yapılabilir. Örneğin beyin aktiviteleri ve nöral etkileşimler. Ancak beynin içsel işleyişi, yani nasıl işlediği yalnızca bu dış gözlemlerle çıkarılabilir. Yani beynin işleyişine dair bilgiler doğrudan özel deneyimlerle değil, beyindeki davranışsal ve bilişsel etkilerden çıkarılan dolaylı çıkarımlar aracılığıyla edinilebilir. Beynin işleyişine dair bilgiye epistemik erişim. Northoff, Kant ve Freud'un düşüncelerini beyine uygulayarak beynin işleyişinin bilinemeyeceği fikrini savunurken, gözlemler ve bilimsel yöntemlerle dolaylı olarak anlaşılabileceğini savunmaktadır. Beynin işleyişine dair epistemik erişim, dışsal gözlemler ve bireysel deneyimlerin birleşimiyle mümkündür. Bu durum beynin sinirsel işlevlerinin ve yapılarının hem gözlemlenebilir hem de kavranabilir olduğuna işaret etmektedir.
E, sonuç olarak Northoff bu bölümde e, beyindeki işlevlerin doğrudan öznel deneyimle bilinmediğini ancak gözlem ve bilimsel yöntemlerle dolaylı yollarla anlaşılabileceği fikrini öne sürmüştür. Bu epistemik sınırlılık sinirsel süreçlerin nasıl işlediğini anlamada bir engel teşkil etmektedir. Ancak bu süreçlerin gözlemler aracılığıyla dolaylı olarak çözülmesi mümkündür. Beynin işleyişinin bilinemezliği onun hem nörofelsefi hem de psikodinamik olarak daha derinlemesine anlaşılmasını gerektirmektedir. Beynin işleyişinin nasıl e, anlaşılabileceğine dair epistemolojik bir tartışma sunarken temelde beynin işleyişine dair doğrudan bilgi edinmenin neden zor olduğunu ele almış olduk. E, beynin işleyişinin bilinemezliği kavramını açıklayarak beynin kendisinin doğayı ve kendisini nasıl algıladığımızı düzenleyen ve yapılandıran bir organ olarak bu bilinememe durumunun kaynağına işaret etmiş olduk. Northoff, e, filozof Metzinger'in otoepistemik e, closure, yani bunu öznellik kapalılık döngüsü kavramı olarak çevirdim, tartışarak insanları kendi bilinçli zihinlerini daha önceki bilgi işleme aşamalarına, yani beynin işleyişine dair derinlemesine süreçlerin e, dikkatini veremediğini belirtmiştir. Bu durum bir tür şeffaflık yaratmaktadır. Yani insanlar bilgiyi ve deneyimlerini onun altında yatan süreçleri fark etmeden deneyimler. Bu süreçlere doğrudan erişimimiz yoktur. Sadece dolaylı olarak varsayılabilirler. Beynin işleyişinin beynin dinlenme durumuyla uyarılardan e, kaynaklanan aktivitelerin etkileşimiyle şekillendiğini öne sürmüştük. Beynin işleyişini tam olarak anlayamamamız, onun içsel durumuyla dış dünyadan aldığı uyarı, uyarılar arasındaki sürekli etkileşime dayanmaktadır. Bu etkileşim beynin ve dünyanın algısının karıştığı bir tür melez bir bilgi oluşturur. Son olarak nöropsikanaliz için de bir öneri sunularak beynin işleyişine dair doğrudan bilgi edinilememesi, dolaylı yöntemlerle beynin gözlemlenen ve deneyimlenen halleri üzerinden bu işleyişe dair çıkarımlar yapmayı gerektirmektedir. Bu durum zihinsel ve nörolojik durumları birbirine bağlayacak yeni metodolojik stratejilerin geliştirilmesi gerektiğini uygulamaktadır. Özetleyecek olursak beynin işleyişini anlamanın zorluğunu, beynin içsel aktiviteleri ve dış dünyadan aldığı uyaranların etkileşimi üzerinde tartışmış olduk ve Northoff'un bu süreçlerin doğrudan gözlemlenemeyeceğini ancak dolaylı yöntemlerle incelenmesi gerektiği fikrini savunduğunu konuşmuş olduk.